İklimler çileme çare bulmuyor. Mevsimler halimi sormuyor Ayşem. Sakiler derdime derman olmuyor. Şarkılar yaramı sarmıyor Ayşen. İlkbahar yaz derken hazanım soldu. Murada ermeden miadım doldu. Kalp gözüm ellere bakar kör oldu. Senden başkasını görmüyor Ayşem.
Kardeş, e, nerelisin sen?
Orduluyum ben.
Hayrola burada?
Ee, vatanı görevi yapıyorum burada, askerim.
Oo maşallah maşallah. Delikanlı.
Evet.
Böyle yerlerde deniz kenarına oturmuş manzarayı seyrederken insan aklına sevdiği gelir. Hayrola?
Ayşem olsa yanımda bu güzel diyarda.
Sohbet mi ederdiniz Ayşen'le?
Evet, sohbet ederdik bu güzel diyarda.
İnşallah Ayşen bu videoyu seyredecek ve seni ne kadar özlediğini o zaman anlayacak.
İnşallah.
Delikanlı, Ayşen'e bir mesaj yok mu buradan?
Evet. Ayşem'e buradan selamlar.
Sevgiler de var mı?
Sevgiler.
Selamlar.
Selamlar.
Evet.
Onu çok seviyorum.
Ne kadar?
Çok, dünyalar kadar.
Maşallah.
Bura kadar.
Güzel. Ayşe çok mutlu olacak bunu duyunca.
İnşallah.
Erdem ne kadar şanslısın sen ya.
Niye abi?
Hem GÜZELÇAMLI gibi güzel bir yerde askerlik yapıyorsun. Bir de Ayşe gibi güzel bir kızı seviyorsun.
Öyle abi.
Helal olsun sana.
Valla Milli Park'tayız abi işte.
Ne kadar daha buradasın?
Üç ayım kaldı abi ya.
Üç ay mı kaldı?
Hmm.
Üç ay sonra memleketin Ordu'dasın.
Bitiyor yani. Ha.
Sevdiğine kavuşuyorsun yani.
Aynen öyle.
Uzun uğraşlardan sonra Ayşe seni bulduk Face'te ve bu yakışıklı delikanlı ile yan yana getirdik. Sizin filminizin kapağı yapacağız bunu. GÜZELÇAMLI'DAYIM. Ayşe'mi özledim. Evet, filminizin adı bu.
Ayşe'miz, bak sevdiğin delikanlı vatan hizmetini yaparken Milli Park'ın kapısından sana ne yapıyor?
Ayşe.
Ya Ayşem diyor ve elini sallıyor. Bu film burada biter. İnşallah Allah sizi kavuşturur Ayşe'miz. Bir gün belki beraber gelirsiniz buralara ve tanışırız. Ayşe'ye Güzelçamlı Milli Park'tan sevgiler. Selamlar Ayşe.